Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Konu kontrol testi üçteyiz. Cümlede anlam çalışması yapacağız bugün. Şayet bu testle ilgili olarak mail yoluyla benden istediyse, bu test size gelmişse ve kendi çözümlerinizle göz önünde bulundurarak beni takip ediniz. Eksiklerinizi tamamlayınız. Cevap anahtarını zaten aşağıda bulacaksınız. Ve bu testte de on sekiz sorumuz var. on sekizde on sekiz bekliyoruz. Haydi bismillah diyelim arkadaşlar. Bu şiirler bence cümlesi aşağıdaki hangisi tamamlanırsa şiirin, evet çok önemli bir sözcük, özgünlüğü vurgulanmış olur. Arkadaşlar özgünlük neydi? Birinin, bir eserin ya da kişinin diğerlerinden farklı olması, yeni bir tarzı ortaya çıkmasıydı değil mi? Peki bu nerede vurgulanıyor? Bu şiirler bence yüzyılların tortusu taşıyan şiirlerdir. Bu içerikle ilgili her okuyuşta farklı bir tat alınan şiirlerdir. Çok yönlüyle ilgili, kendi rengini bulmaya çalışan şiirlerdir. Bir gayretle ilgili, çağdaşlarına daha nitelikli, evet çağdaşlarına daha nitelikli kaliteyle ilgili, başka bir şairin izinden giden şiirler değildir. Evet arkadaşlar, başka bir şairin e, efendim izinden gitmiyorsa ya da başka bir şiirin efendim e, izin taşımıyorsa, etkisi görülmüyorsa biz bu şiirlere özgün şiir ya da şair diyoruz. Diğerlerinden farklı olduğunu vurgulamış oluyoruz böylece. Peki. Şiiri düz yazıdan ayıran anlamı yani özün kullanılışıdır. Bu ne demek arkadaşlar? Efendim özün kullanılışı diyor. Dikkat edin. Yani öz dedi nedir? Konu. Konunun kullanılış şeklidir arkadaşlar. Nasıl kullanılıyor? Peki kullanış nedir? Anlatım tarzıdır. Anlatım tarzıdır. Bu cümlede şiirin hangi yönü vurgulanmıştır? Konusu değil, öz konusu. Peki anlatımı, işte anlatımdır arkadaşlar. Evet. Güncelliği değil, böyle bir şey yok. Amacı değil, teması zaten değil. Evet. Aşağıdakilerin hangisi neden sonuç ilişkisi yoktur? Arkadaşlar dikkat ediniz. Bazen aynı hatayı ben de yapıyorum. Nedir o? Yoktur'u vardır okuyabiliyorum. Çıkarılmazı çıkarılır diye okuyorum. Efendim söylenemez'i söylenir diye okuyorum. Öyle kodluyorum. Bunu çok çok önemsiyoruz. Yoktur diyor bakınız. Ne yoktur? Neden sonuç ilişkisi yoktur. Arkadaşlar bu tip sorularda daha çok karşımıza ne çıkıyor biliyor musunuz? Ya koşul ilişkisi oluyor cümleler arasında ya da bir amaç sonuç ilişkisi olabiliyor. Bunlara dikkat edeceğiz.
Peki, adamcağız efendim yorgunluktan koltuğundan uyuyakalmış. Neden uyuyakalmış arkadaşlar? Yorgunluktan dolayı neden sonuç var. İşimi sevdiğim için bırakmayı düşünmüyor. Niçin bırakmayı düşünmüyor? E, sevdiği için. Kötü komşular yüzünden taşınmak zorunda kaldı. Niçin taşınmak zorunda kaldı? Komşular yüzünden. Uçağa yetişmek için arabayı son hızla kullanıyor. Aa, neden sonuç değil? Az önce söyledim. Hatırlatma cümlesi olarak söyledim. Neydi o? Amaç vurgulanıyor. Yani uçağa yetişmek amacıyla, bakınız şuraya için kelimesi amaç getirin olacaktır. Daha iyi anlayacaksınız. Cevap Denizli. Evet, güneşin batışının güzelliğini ister hapishane penceresinden ister bir villanın balkonundan seyredin ne fark eder ki? Evet, güzel bir cümle. Sevdim doğrusu ben bu cümleyi arkadaşlar. Yani güzelliği görmek için senin bulunduğun yer önemli değildir demek istiyor. Nereden çıkardım bunu? Konu güneşin güzelliği, batışın güzelliği. Bulunan yer hapishane ya da bir villanın balkonu. Önemli olan nedir arkadaşlar? Gördüğümüz objedir, güzelliktir yani. Peki, bununla ne vurgulanmak istemiştir? Olumsuz koşulların güzellikleri duyumsamamızı engelledi. Değil. Maddi olanakları fazla olanların hayattan daha çok zevk aldı. Öyle bir şey olsaydı balkon vurgulanırdı burada. Yaşamın güzelliklerinin her türlü koşulda fark edildiği. Aa, bakınız. Güneşin batışı yaşamın güzellikleri. Her türlü koşul balkon, yani bir villanın balkonu ya da hapishane fark edilmez diyor. Sen yeter ki güzelliği gör, bulunduğu yer önemli değildir. Cevap Denizli arkadaşlar. Peki. Yukarıdaki cümle hangisi söz söyleyen düşüncesine yer verilmemiştir? Bu bir bakıma şöyle de sorulabilirdi. Kişisel düşüncesi yoktur ya da e, özneldir diye sorulsaydı aynı cevaba ulaşacaktık arkadaşlar. Ne diyor? Söz söyleyen düşüncesine yer verilmemiş. Bir yorum var demek ki, bir öznellik var. Buna bakacağız arkadaşlar. Tekrarlayalım. Yer verilmemiştir diyor. Evet. Türk şiiri bin dokuz yüz kırktan bu yana bir değişim içindedir. Arkadaşlar bu bir gözlem, kişisel düşünce yok. Şiirde konu sınırlamasının kalkması çok iyi olmuş. Aa, çok iyi olmuş. O onun düşüncesi. Bu kişiseldir arkadaşlar. Peki konu sınırlaması kalkması gibi ölçü uyuların önemi yitirmesi de şiirimizin gelişmesine yardımcı olmuş. Bana göre hiç de gelişmesine yardımcı olmamış, belki de gerilemesine yol açmıştır. Bu bir yorumdur arkadaşlar. Bu da bir kişisel düşünce. Böylelikle şiirimiz bir yandan biçim ve öz yönünden çağdaşlaşıp güzelleşirken, güzelleşmek kişiseldir, görecedir arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Sanırım cevap çıktı. O da nedir? Bir nolu cümle. Aradığımız cümle cevap Adana'dır arkadaşlar. Peki.
Aşağıdaki hangisi dolaylı anlatım söz konusudur? Dolaylı anlatım biliyoruz. Peki sevmem böyle sözler etmeyi. Ya söz açıldı bir kere söyledim. Yok arkadaşım, böyle bir şey yok. Biliyorsunuz dolaylı anlatımda başkasına ait bir cümleye aktarıyorduk. Neden yazdığını sorduğumda kalemi olmadığı için yazmadığını, ha, neden yazmadığını soruyor, kalemi olmadığını söylüyor. Bak söyledi, gördünüz mü arkadaşlar? Bu dolaylı anlatımda sıkça başvurduğumuz bir fiildir, bir yüklemdir. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. C'ye bir göz atalım emin olmak için. Kafandan bu düşünceleri atmazsan mutlu olamazsın. Arkadaşlar bakın bu bir iç cümle. Bu doğrudan anlatıma demişti bana. Gördünüz mü? Yani direct dediğimiz cümle tipi. Evet. Yukarı cümlenin hangisinde şairin kişiliğiyle üslup arasında bağlantı kurulmuştur? Evet, hangilerinde diyor demek ki arkadaşlar. İki cümlede arayacağız. Ne arayacağız? Kişilik, yani kişilik özelliği demek de mümkün. Kişilik özelliğiyle üslup arası bağlantı kurulmuştur. Peki şairin kişilik özellikleri üsluba yansır mı? Tabii ki arkadaşlar. Mesela çok agresif bir kişi ise cümleler daha kesik kesik olur, devrik olur falan. Ama daha dingin bir insansa daha böyle efendim oturaklı cümleler kurar insanlar. Daha romantik bir yapısı varsa sıfatlara sıkça yer verir, değil mi? Bol bol betimleme yapar arkadaşlar. Peki Attila İlhan'ın şiirlerinde kendi beni geniş yer tutar. E, bu arkadaşlar daha çok üslupla ilgili, şey, konuyla ilgili. Çoğu tek cümleden ibaret olan mısraları birinci şahıs ekleri sonuna erer, bazıları arka arkaya veya aralıklı olarak tekrarlanan bir çeşit yarım kafiye oluşturan birinci şahısla, şahısla çektiğim bir fiiller kendine ayrı sayılan narsist bir, evet bu, bu narsistlik bir kişilik özelliğidir arkadaşlar. Peki burada bir şey yakaladım ben, ne diyor? Ee, arka arkaya ve aralıklı tekrarlanan çeşit yarım kafiye oluşturan birinci şahıs. Bakınız. Bunlar da anlatımla ilgili arkadaşlar. İşte kişilik özelliği, narsistlik ve anlatım ile ilgili bir ilişki vardır. Bağlantıdan söz edilmiş. Peki. Yani ne oluyor şimdi? Üç nolu cümlede bunu yakaladık. Dört de var mı? Şairin kitaplarını karıştıran bir kimse sadece mısraların sonuna bakarak belli bir mizaç, evet mizaç kişilik arkadaşlar. Bir anlatımla karşılaşıyor. Neyle karşılaşıyor? Bakınız. Onun kitaplarını karıştıran kişi, onun mizacını yansıtan anlatımla bakınız. Anlatımla mizaç arasında bir ilişkiden söz ediliyor. O zaman cevabımız üç ve dört olmalı. Peki böyle bir seçenek var mı arkadaşlar? üç ve dört. Evet yakaladık. Cevap Ceyhan görünüyor.
Evet, cevabı C bulduk. Devam ediyoruz. Bu dizelerde üzerine durulan iki kavram aşağıda hangisidir? Evet, bir dörtlük çıktı karşımıza. Koşan elbet varır, düşen kalkar. Hmm, arkadaşlar önemli bir kelime. Koşmak ve düşen kalkar. Bakınız devam ediyor. Yani düşüyor, kalmıyor orada ve kalkıyor. Burada bir ne var? Azim gördüm ben. Kara taştan su damla damla akar. Bu daha çok neyi anlatır şu ifade arkadaşlar? Şu ikinci dizedeki ifade kara taştan su damla damla akar. Yani yeter ki sen sabretmesini bil demek istiyor. Bir iki sonra bir gümüş olur. Evet arkadaşlar bakın. Damla damla akıyor. Sonra ne oluyor? Birikiyor. Arayan hakkı en sonunda bulur. Bu işi yaparsa kişinin ulaşacağı yer menzil nedir? Haktır. Evet, hakka ulaşıyor. Arkadaşlar ben burada şu birinci dizede azim, ikincisi sabrı buldum. Böyle bir seçenek var mı? Var. Peki nedir o? Evet, Bursa. Evet. Peki azim yani kararlılık da olabilirdi. Bir ara aklıma kararlılık geldi ama B de uyar. Bu cümlede Necatigil'in hangi yönü vurgulanmıştır? Necatigil yaşadığıyla yazdığı arasında tam bir tutarlılık arkadaşlar. Bakınız, yaşadığıyla yazdığı arasında tutarlı olmak ne kadar güzel bir özellik arkadaşlar. Bunlar doğrucu bir sanatçı. Ha. Siz kime tutarlı sanatçı dersiniz arkadaşlar? Nedir o? Kişi yaşadıklarını yazıyor mu? Ya da yazdıklarını yaşıyor mu? Buna bakarım. Ha, yaşı, e, güzel şeyler söylüyor ama yaşantısı berbat. O zaman çok samimiyetsiz, tutarsız bir şair dersiniz değil mi arkadaşlar? Evet. Peki o zaman bunun nesi vurguluyor, vurgulanıyor? Efendim tutarlılığı vurgulanıyor. Tutarlı bir şiir anlayışı oldu. Evet arkadaşlar, cevap Bursa çıktı. Evet, peki. Aşağı cümle hangisi anlamca birbiriyle aynı doğrultuda değildir arkadaşlar? Bakın aynı doğrultudadır demiyor. Değildir diyor anlamca. Gerçek sanatçı için sanatın doğru yoktur. Gerçek sanatçı demek ki sürekli arayış içinde olan kişidir. Evet. Gerçek sanatçı daima en mükemmele. Evet arkadaşlar. A ile B birbirini destekleyen, aynı anlamda gelen iki cümle. Gerçek sanatçı kendini sürekli geliştiriyor. Evet arkadaşlar. Çünkü zirve yok, doruk yok. Gerçek sanatçı yeterli diye bir sözcük yok. Evet arkadaşlar. Gerçek sanatçı önce evrensel. Arkadaşlar bakın, gerçek sanatçı burada evrensel yönü. Evet. Den bahsediyor. Konu gerçek sanatçı. Evet. Hepsinde A, B, C, D'de gerçek sanatçıya e, arayış ya da nedir efendim devamlılık açısından yaklaşıyor. Burada ise evrensellik açısından yaklaşıyor. Konu aynı olmakla birlikte bakış açısı farklıdır. Gerçek sanatçı bakış açısı burada evrenselliktir. Cevap onun için Edirne'dir.
Yukarıdaki cümlede iki yargı arasında bir koşul ilgisi vardır. Evet, bakalım koşul ilgisini tespit edelim. Alnı ne kadar yüksek tutarsan, bak koşul eki de kullanılmış zaten, yere o kadar sağlam basarsın diyor arkadaşlar. Tutarsan şuna. Demek yere sağlam basmanın şartı nedir arkadaşlar? Alnını yüksek tutmaktır. Peki böyle bir kullanım nerede var? Hadi gelin. Buna benzer bir kullanım özelliği yoktur. A, pardon, vardır değil, yoktur. Bütün rüzgarlar senin için eser. Sen rotanı bilen kaptan olursan, olursan. Evet, şartı bu arkadaşlar. Güneş bir gün senin içinde doğacak ama sen içindeki ışığı kaybetmeyeceksin. Kaybetmezsen. Evet, aa, şunu gördük. Sadece koşul ekiyle sağlanmıyor cümlede bu anlam. Efendim bakınız şöyle de sağlanıyor. Gökyüzündekiler senin için dönüyor. Sense bunun farkında değilsin. Burada koşul eki var ama arkadaşlar şu cümleye yani e, koşula dayalı bir yargı anlamı vermiyor. İnsan kendini tanıdı mı kendinin bir dünya olduğunu anlar. Tanırsa, bakınız tanıdı mı şuradan koşul anlamı çıkarıyoruz. Sen iste yeter ki dünya ayaklarına gelsin, yeter ki, bak bunun da koşul anlamı çıkıyor. Arkadaşlar bakın cümle koşul anlamı veren başka ekleri de gördük ki efendim bağlacıyla bu işi yaptık, mı edatıyla bu işi yaptık. Ama bir şey daha gördük. S eki her zaman cümle koşul anlamı vermez. Mesela ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Ağlarsa mesela, değil mi? Burada koşul anlamı yok. Buna dikkat edin lütfen. Numaralanan cümlelerin hangisinde öznel bir değerlendirme yapılmıştır? Yani neydi öznel arkadaşlar? Kişiseldi, nesnel olmayandı. Peki yoruma açıktı. E, kaç cümlede bulacağız bunu? Seçeneklere bakıyoruz. En az iki cümle zaten cümlelerin diyor. Efendim, Aylaklar bir karakter romanıdır. Burada arkadaşlar bir yorum yok. Kişisel bir değerlendirme yok. Nerede anlarız bunu? E, romana bakarız. Değişik karakterler varsa vardır. Yani bunu gören herkes bilir. Nitekim eserin merkezinde kişiler vardır. E, burada da yok. Bakınız kişiler var. Bunlar büyük bir ustalıkla işlenmiş arkadaşlar. İşte şu kelime, şu kelime buraya öznellik verdi. Hangi kelime o? İşaretleyelim tekrar. Ustalıkla kelimesi. Karakterler düşünceli olduğu kadar ayrıntılı olarak dış faaliyetler ifadeleriyle de tasvir edilmiştir. Melih Cevdet bu romanda Türk romanını tiyatro ve dramaturji genellikle ustaca, bak gene ustaca. Yani bunu yazan kişi burada bir ustalık görmüş olabilir ama bir başka kişi söz, söz gelimi ben ya da sen de olabilirsin, fark etmez. Burada bir ustalık görmedim. E, bir acemilik var diyebilirsin arkadaşlar. Peki seçtiğimiz ifadeler hangi cümlelerde yer alıyor? beş ve üç. beş ve üç var mı arkadaşlar? Bakıyorum şimdi. Cevap D. Evet.
Bu sorunun kökünü okuyalım. Parçalı numaradan cümlelere hangisinde içerikten söz edilmiştir? Arkadaşlar anlatılan nedir? Sorusunun cevabı oluyordu. İçerik eşit konu ya da içerik eşit muhteva. Aynı şeydi değil mi arkadaşlar? Peki. Evet. Duru her türlü özentiden uzak, olabildiğince temiz bir dili var. Tamam, burada arkadaşlar içerik yok. İçerik yok. Peki bu cümlede efendim eserin hangi yönden söz ediliyor? Hadi bakayım söyleyin bana. Hadi. Amacından? Hayır hayır. Üslubundan arkadaşlar. Üslubuna bak. Temiz bir dili var. Yerli ağızdan, yerli deyişten özellikle kaçındığını fark ediyoruz. Sağlam bir dil yapısı kurmaya çalışmış, iyi de etmiş. Oyunu okurken seyrek de olsa şöyle diyeceğine böyle dese dediğimde oluyor. Fakat küçük insan dramını yansıtırken insanın içini insan sevgisi dolduruyor. Evet arkadaşlar. Ne anlatıyor burada diye soruyoruz ve şu cevabı veriyoruz. Fakat diyor, bakın. Küçük insanın dramını yansıtırken insanın içini insan, e, içini insan sevgisi dolduruyor. Demek ki sevgi veren olaylar yaşanıyor orada. Cevap Edirne. Evet. Aşağıdaki cümle hangisi öneri söz konusudur? Öneri bilirsiniz artık. Teklif. Efendim, gençlere ulaşmak istiyorsan onların anlayacağı bir dil kullanmalısın. İşte burada bir öneri var arkadaşlar. Kullanmalısın değil mi? Değildir diyor. Tamam. Anlatımda açıklığı sağlayacaksın ki okuyan seni kolayca anlasın. Sağlayacaksın ki bir öneri var değil mi burada? Aynı anlamı gelen sözcükle birlikte kullanmamaya özen göstersen iyi olur. Özen göstermen bak iyi, iyi olur değil mi? Burada bir öneri var. Dilleri zengin olan ulusların edebiyatlarında zengin olması doğaldır. Ha, buraya duralım şimdi. Tarihi binaları restore ederken onların özelliğini korumaya gayret etmelisin. Bu da bir öneri var. Niye? Özelliğini koru diyor arkadaşlar. Cevap Denizli. Evet. Yukarıdaki cümlelerden anlamca birbirine en yakın olanlar. Hmm, arkadaşlar bakalım hadi anlamca. Anlam çalışması yapıyoruz. Geçmişi süzgeçten geçirmeyen sanatçı ne bugünü kavrayabilir ne de yarını kurabilir. Ha, arkadaşlar bir sanatçının bugünü kavraması, dikkat şöyle işaretleyeyim, bugünü kavraması ve yarını kurması ne yapmasına bağlı? Geçmişi bilmesine bağlı. Şunu tespit ettik mi? Ettik. Sanatçı yaşadığı çağı kavrayamazsa geleceğe ilişkin mesajlar veremez. Burada da arkadaşlar yaşadığı çağı kavrayacak. Peki birinci cümleyle aynı mı? Değil. Orada geçmiş var, burada yaşadığı çağ var. Sanatçı geçmişteki kültür değerlerine sıkı sıkı bağlı Bağlanmak zorundadır. Evet, geçmişe bağlanacak ama geleceği kurmayla ilgili bir düşünce yok burada. Sanatçı çağının hem saat hem pusulası olmak istiyorsa öncelikle geçmişiyle, aa bak arkadaşlar geçmişiyle hesaplaşma. Yani geçmişi iyi bilmeli. Peki geçmişi bilince ne olacak? Çağının hem saati hem pusulası. Bakın burada istiare sanatı yapılmış arkadaşlar. Benzerlik ilişkisi kurulmuş tabii. Efendim pusulası ne demektir? Pusulanın özelliği nedir arkadaşlar? Bize geleceği göstermesi. Saatin özelliği nedir? Bize hali hazırı göstermesi, yaşadığımız zamanı göstermesi. E peki birinci cümlede bu anlam var mıydı? Bakın bugünü kavrayabilir saat, yarını kurabilir pusula. O zaman bir ile dört nerede? Cevap odur arkadaşlar. Cevap Deniz'de. Anlaşıldı değil mi? Evet, gayet güzel anladığınızı düşünüyorum. Üslupla ilgili bir yargı değildir. Üslubu nasıl buluyorduk? Nasıl sorusunun cevabını arıyorduk. Buluyorsak orada üslup var diyorduk. Peki. Romanlarda serüven ve gerilimle birlikte toplumsal ve bireysel sorunları da işlemiş. Aa, sorunlar işlemiş. Arkadaşlar sanki bu konuyla ilgili. Peki yani içerikle ilgili, muhtevayla ilgili. Romanlarına kendi özgü söz öbekleri oluşturmuş. Bak söz öbekleri oluşturmuşsa bu nedir? Üslupla ilgilidir arkadaşlar. Kendine özgü. Şöyle işaretleyelim. Şairimiz dizelerini istediği gibi kümeleyerek biçim özgürlüğünü, bak biçim özgürlüğünü göstermiş, kümeleme yapmış. Bu da üslupla ilgili, anlatım biçimiyle. Ana olay bir film kurgusunu andıran konuşmalarla betimleme ve çözümlemeler verilmiş. Bakınız bu da bir tarzdır arkadaşlar, üsluptur. Dil devrimi benimsemesine rağmen son eserine Osmanlı havası yaratmış, Osmanlıca kullanmış, ağır bir dil kullanmış demek ki. Bunlar hepsi üslupla ilgili ama A'da ki söylenenler arkadaşlar nedir? <laughs> Burada söylenen içerikle muhtevalarla ilgili cevabımız A'dır. Çünkü biz olmayanı arıyoruz. Evet, neyle olmayan? Üslupla ilgili olmayan. Aşağıda hangisinde bir yapıt hem olumlu hem olumsuz yönleri ele alınmıştır. Bak, sadece olumlu değil, sadece olumsuz değil, hem olumlu hem olumsuz. Bakalım mı? Hadi bakalım. Hikaye yapısı oluşturan zıtlıklar üzerine fazla durulmamış. Bu da ana düşünceyi iyice netleştirmiyor. Evet arkadaşlar, eserde bir değerlendirme var ama hep olumsuz değerlendirme. Bir müzik parçasını eşsiz notaları gibi e, efendim satırlara yerleştiren sözcükler, müzik, müzik parçasının eşsiz notaları gibi satırlara yerleştiren sözcükler. Şuraya kadar bir beğeni var. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şuraya kadar bir beğeni var. Anlatımın tek düze olması. Aa, anlatım tek düze. Evet. Arkadaşlar burası beğenilmemiş.
Yani zannediyorum ki cevap B ama emin olalım cevap C, D, E'de bakalım. Bu eserde, bu eserde orası dursun, hayatı seven, aynı zamanda görmeyi bilen ve gördüğünü anlatmayı bilen bir yazarla karşı karşıya, bu baştan aşağıya olumlu bir değerlendirme. Yazarımız edebi sanatlara sıkça başvurmuş ve bunda çok çok başarılı olmuştur arkadaşlar. Bu da olumlu bir değerlendirme. Her eserde olduğu gibi bu eserde bir mesaj var. Bu mesajın en iyi şekilde iletilmiş olumlu cevap Bursa arkadaşlar. Artık e, inanabiliriz tercihimize, emin olabiliriz bunda. Evet, bu cümle anlamca en yakın cümle aşağıdaki hangisidir arkadaşlar? Sanat eseri belli bir dönemin şiir, düz yazı, müzik ve resim olarak maddeleşmiş halidir arkadaşlar. Özne burada sanat eseri. Peki, sanat eseriyle ilgili bir değerlendirme yapıldı. Nedendi? Belli bir dönemi anlatacak. Yaşadığımız dönem ya da evet yaşadığımız dönem. Peki, o düz yazı. Düz yazı bir sanat eseridir. Nesir, müzik bir sanat eseridir. Resim bir sanat eseridir. Onun maddeleşmiş şeklidir. Ne demek maddeleşmiş şekli? Somutlaşmış şekli. Yani sanat eseri arkadaşlar yaşadıklarımızı resim, müzik, düz yazı olarak anlatacak. Bunu anlıyorum. Somutlaştıracak onu. Daha kalıcı hale getirecek ya da daha inandırıcı hale getirecek. Ne diyelim? Daha kolay algılanır hale getirecek. Budur olay. Peki. Efendim, sanat eseri, evet konu sanat eseri zaten, yaşanılanların somutlaştırılmasından oluşur arkadaşlar. Bana göre cevap bu. Peki B, C, D, N için değil ona bakalım arkadaşlar. Burada küçük ayrıntılarından söz etmişler değil. Sanat eseri duygu, düşünce e, iyi anlatıldığı diyor. İyi anlatılmak ayrı bir şey. Biz somutlaşmış hali, yani maddeleşmiş hali, şuradaki maddeyi arıyoruz değil mi? Şu maddeyi arıyoruz. Sanat eseri geçmişe ışık tutarak onu anlamamızı sağlar. Arkadaşlar geçmişe ışık tutmak değil. Sanat eseri de okuyucunun duygularına değil arkadaşlar. Aracılık değil, duygu değil. Evet, cevap Adana oldu. Artık cevabımızdan emin olabiliriz. Müsterih bir şekilde testimizi sonlandırabiliriz. Efendim on sekiz soruda inanıyorum ki on beş doğru yaptınız. Doğru yaptınız. Kendinizi tebrik ediniz. Ee, bundan sonraki testimiz içinde bana mail gönderiniz. Benden test isteyiniz. Ve bu teste öyle başlarız çözümüne arkadaşlar. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Vedalaşıyoruz. Haydi vedalaşalım. Hoşça kalınız. Hoşça kalın.